Merhabalar, Gaziantep'ten hepinize selamlar. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün besleyici değerleriyle lokum yumuşaklığında eşsiz bir lezzet ciğer sote yapıyoruz. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarak değişik sunumlarımı, çeşitli pasta, yemek ve tatlı tariflerimi, turşu, konserve ve reçel yapımlarını, kısacası mutfağa dair her şeyi kanalımda bulabilir ve yeni videolarımı takip edebilirsiniz. 500 gram kuzu veya dana ciğerini küp küp doğrayarak mümkünse bir süzgeç üzerinde biraz bekletelim. 100 gram kuyruk yağını minik minik doğrayalım. 2 adet yeşil biberi ikiye bölerek ince uzun olacak şekilde doğrayalım. Aynı şekilde büyükçe bir adet kırmızı kapya biberi de doğrayalım. Piştiği zaman sotenin içerisinde kaybolmaması için büyükçe bir adet kuru soğanı önce ikiye bölüp ince uzun olacak şekilde doğrayalım. Tavamızı ocağa alarak öncelikle minik minik doğradığımız kuyruk yağını soteleyip tamamen yağının çıkmasını sağlayalım. Kuyruk yağı kebaplarda olduğu gibi ciğer soteye de müthiş bir lezzet katacaktır. Tamamen yağını salan kuyruk yağının kalanını yanmadan başka bir tabağa ayıralım. Kalan yağımızın içerisine mümkün olduğunca süzgeçte beklettiğimiz ciğerlerimizi bırakalım. Yağımız sıcak olacak ve ciğerlerimizi hemen sotelemeye başlayacağız.
Ciğerlerin sotelenirken kurumasını ve yanmasını önlemek için mümkünse sıklıkla karıştıralım. Ciğerlerimiz bu şekilde suyunu salacaktır. Tekrar suyunu çekip rengi değişinceye ve pişinceye kadar sotelemeye devam edelim. Ciğer çok çabuk pişecektir. Yaklaşık bir 10-15 dakika orta ateşte pişirmeniz yeterli olacaktır. Artık kuru soğanı ekleyebiliriz. Soğanı ekledikten sonra karıştıralım ve bir miktar pişmesini sağlayalım. Sebzelerin içinde pişerek kaybolmasını istemiyorum. Bunun için soğanı biraz kavurduktan sonra biberlerimizi de ekleyelim. Tüm sebzelerle birlikte ciğeri sotelemeye devam ediyoruz. Ben ciğer soteye domates koymuyorum. Soteyi oldukça sulandıracaktır. Tabi tercihe bağlı olarak seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Tüm sebzeler de piştikten sonra artık baharatları ekleyebiliriz. Öncelikle yarım tatlı kaşığı karabiber ekleyelim. Yarım tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve yarım tatlı kaşığı da kimyon ekleyelim. Bir tatlı kaşığı da tuz ekleyeceğim. Tabii tuz ve baharat miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Eklediğimiz baharatlarla birlikte tüm malzemeleri karıştıralım. Son olarak bana göre ciğer sotenin olmazsa olmazı yarım tatlı kaşığı kekik de ekleyerek karıştıralım. Sofralarınızı şenlendirecek yumuşacık nefis ciğer sote tarifimiz hazır. Hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarak değişik sunumlarımı, çeşitli pasta, yemek ve tatlı tariflerimi, turşu, reçel ve konserve tariflerini, kısacası mutfağa dair her şeyi kanalımda bulabilir ve yeni videolarımı takip edebilirsiniz. Kullandığımız malzemeleri açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ayrıca açıklama bölümüne bıraktığım linklere tıklayarak diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Afiyet olsun.